Dostlar, ben ne yapıyorum şu an biliyor musunuz? Yeni vlog açıyorum size <laughs> ve kendime. Herkese yeni bir videodan daha çık çık merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ay, böyle yapınca Ceyda'ya benzedim. Bugün bu arada bir yandan dudak kombosunu yenileyelim. Bugün günlerden yirmi Aralık <laughs> Cuma günü. iki bin yirmi dördün son günlerine yaklaşmaktayız giderek. Yeni yılı heyecanla bekliyoruz açıkçası. Ben özellikle iki bin yirmi beş bana ne getirecek? Bir sene sonra bu zamanlar okulu gerçekten bitirmeye çok yakın olacak mıyım? Onu çok merak ediyorum. Neyse, konuyu dağıtmadan bugün yeni bir vloga başlıyoruz. Öğleden sonra dersim saat iki buçukta bitti. Biyokimya dersim vardı. Önder'in de saat dört buçukta bitecek bugün dersi. Ee, onu bekliyorum. Şu anda saat on beş elli bir. Buradan çıkışta çok eskilerden beri tanıdığım ve çok sevdiğim arkadaşım olan Buse'lerin evine gideceğiz. Evlerini ziyarete gideceğiz. Bizi davet ettiler akşam yemeğine ve güzel bir akşam geçirmek için öyle bir etkinlik planladık. Çok heyecanlıyım çünkü kısmen şehir dışına çıkıyoruz diyebilirim. Onlar Kırıkkale'de oturuyorlar. Böyle bir saatlik falan bir yolculuğumuz olacak galiba. Çarşamba günü biyokimya sınavımı atlattım. Önder de bugün sınavını atlattı. Sınavdan sonra da bize böyle birazcık hem güzel bir ara olacak hem de işte kafamız dağılacak falan. Önümüzdeki finallere odaklanabiliriz böylelikle. Arkadaşlarımızla vakit geçirmeyi her, hep yani gerçekten çok seviyoruz. Zaten bunu sevmeyen bir insan var mıdır bilmiyorum ama genel olarak insanın çok güzel bir arkadaş grubuna sahip olması ya da grup olmasa bile bir araya geldiğinde gerçekten keyifli vakit geçirebileceği arkadaşların olması çok büyük bir nimet ve eğer böyle bir arkadaş grubuna ya da çevrenizde böyle arkadaşlara sahipseniz onlara sıkı sıkı tutunun gerçekten. Bu finallere kadar olan sürede ne yapacaksın peki? Boş musun? Ne güzel. iki üç hafta boşsun diyenler varsa kalbim kırılır. Ortada böyle bir şey yok tabii ki, biliyorsunuz. Ee, bu çarşamba, yani artık önümüzdeki çarşamba bir sunumum var. Ee, biyogirişimcilik dersimle alakalı bir proje çıkarıyoruz. Onun sunumu olacak. Onun dışında bu hafta yine bir ödev teslimim var ve her şeyden önce artık ikinci midtermlerden sonra konular daha da böyle hani komplike bir hale geldiği için ben birazcık geri kaldım ve zorlandım. Çünkü o sırada ikinci midtermlere yoğunlaşırken aynı zamanda son hızıyla devam eden konulara yetişmeye çalışmak, derslere gitmek, takip etmek zor konularla birlikte gerçekten beni çok zorladı. O yüzden maalesef ki bu, aslında maalesef ki demiyorum, bence güzel bir avantaj ve süre finallere çalışmak için. Bu süreyi işte bu konu açığını kapatarak ve o final haftasına hiçbir şekilde çalışılmamış bir şey bırakmayarak e, girmeyi hedefliyorum açıkçası. Yeni yıldaki hedeflerimden bir tanesi de bu.
Onun dışında fizyoterapiste gittim. Son videoda bahsetmiştim dizimdeki sakatlıktan, menisküsümde bir problem olduğundan. Aynı zamanda bel M R'ı çekilecektim. Doktor bel fıtığından şüpheleniyordu. Belim için fıtık varmış. Bunu işte fizyoterapiyle biraz böyle sakinleştireceğiz dedi doktorum. Onun dışında fizyoterapiye zaten başlayacağım. E, doktorla görüştüm. Çok içime sindi. E, çok gerçekten. Bana kendimi çok iyi hissettiren bir doktordu. E, dizim için de yine aynı şekilde fizyoterapiye başlayacağım. E, ben umuyoruz yani o ağrıların geçmesini ve ameliyata gerek olmamasını. Ama henüz başlayamadım çünkü inanılmaz bir yoğunluk ve sıra varmış. Bu sebeple sıranın bana gelmesini bekleyeceğim. Bunu da sürdük. Ama bugün kamerayı aldım. Bence hafiften artık belli başlı alışkanlıkları kazanmaya başladım diye düşünüyorum. Buse dedi daha çok iyi yapmışsın, video çekeriz falan. Bakalım ne kadar çekebileceğiz. Ben genelde çok güzel vakit geçirdiğim ya da eğlendiğim ortamlarda video çekmeyi unutuyorum. Hiç aklıma o kameradır, fotoğraftır öyle şeyler gelmiyor ama keşke gelse. Çünkü bir yandan anı kalması çok güzel oluyor ve iyi hissettiriyor. Ankara Kırıkkale yolunda yoğun sis ve gizli buzlanma varmış. Öyle dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Size kısaca bir açılış yapmak ve haftalık update'imizi usulen yerine getirmek istedim. Kendime bir kahve almıştım. Solvay'e zaten yılbaşı bardaklarımız gelmiş. Hayat enerjimiz ve motivasyonumuz yükseldi. Bir de kruvasan almıştım. Acıktım gibi oldu birazcık. Ee, onu yedim ama. <laughs> Şimdi birazcık Önder gelene kadar kitap okuyacağım. Şu kitaba başladım. Bu kitabı Instagram aleminde yüz milyonlarca kere gördüğünüzü biliyorum. Ben de merak ettim ve yenildim. Yılın otuzuncu kitabı bu kitap. Kendimle gerçekten ama gerçekten gurur duyuyorum. Belki otuz, hani eminim çok daha fazla sayıda kitap okuyan arkadaşlarımız vardır aramızda. Ben altmışlar, yetmişler, seksenler görüyorum. Ne kadar güzel, yani harika. <laughs> Ama bu okul yoğunluğunun içerisinde elimden gelenin en iyisini yaptığım bir sene olduğunu düşünüyorum. Her sene bir önceki seneden bir tane bile olsa fazla kitap okumayı hedefliyorum. Hani öyle atıyorum bu sene yirmi dokuz kitap okudum, bu sene elli kitap hedefliyorum değil de genelde hedeflerim bir iki kitap değişiyor. Mesela iki bin yirmi dört yılı için kitap hedefim yirmi beş kitaptı. Ben yirmi dokuz kitap okudum şimdiye kadar. Bu otuzuncu kitabım. Ondan önceki sene kitap hedefim galiba yirmi üç kitaptı iki bin yirmi üç yılında. Hani minik minik de olsa her sene kendimi biraz daha hani gerçekleştirmek ve az da olsa hedefimin ötesine geçebilmek için çabalıyorum. iki bin yirmi beş yılı için kitap hedefim otuz. otuz hedefledim.
Ee, bu kitap bitmeyecek muhtemelen. Çünkü hem uzun bir kitap hem birazcık kitap okuma tempomu yavaşlatmak istedim. Özellikle bu dönemin başından beri oldukça fazla kitap okudum. Kitaplarımla aramdaki bağı biraz güçlendirmek ve onların değerini, kıymetini anlamak için yapabildiğim kadarıyla birazcık kendimi sakinleştirmeye çalışacağım. Bu kitabı bitirmeye çalışmayacağım. Kendime bir yarışa girmek istemiyorum. otuz kitap okuyacağım falan diye. Zaten halihazırda hedefimi tamamladım. Bu benim için yeterli. Kendime de bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Yani hedefini tamamlamak gayet güzel bir şey ve hep böyle en fazlasını, daha fazlasını, çok fazlasını istemek yerine koyduğun hedefi gerçekleştirmenin daha yeterli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Öbür türlü çünkü sonu yok ve bu insanı zaman içerisinde açıkçası tüketen bir şey. Aşırı mükemmelliyetçilik, hep en iyisini, en fazlasını isteme hali, yoran, enerjiyi tüketen bir şey. Ve kitaplarım gibi kendimi çok iyi hissettiren o alanda da kendime bunu yapmak istemiyorum. Ne kadar çok edebiyat yaptım ya. Alt tarafı otuz kitap hedefledim de geçeni. <laughs> O zaman YouTube kanalımız niye var arkadaşlar? Uzun uzun konuşmayacaksak yani. YouTube'un amacı bu değil mi zaten? Videoyu açıyoruz, konuşup konuşup duruyoruz yani. Bir şeylerden bahsediyoruz. Yoksa Instagram'a beş saniyelik video atardık yani. Gerçi hoş atıyoruz, o da izlenmiyor ama neyse, bir şey demiyorum. <laughs> Araya da hafif bir eleştiri, bir serzeniş sıkıştırayım. Ne bereketli kahveymiş. Bir saattir kahve içiyorum, geçmedi. Aranızda bu kitabı okuyanlar varsa, daha doğrusu okuyanlardan şöyle bir yorumlar görüyorum. Yani Instagram'da falan işte çok çok böyle gereksiz uzatmış, manasız <laughs> falan bu tarz e, acımasız şeyler yazmışlar. Bir de ben okuyayım. Bakalım ben ne diyeceğim. Sizinle paylaşacağım. Ama e, şu an tabii yanımda kitaplarım yok. E, eve dönünce belki yarın yaparız bunu. Okuduklarımdan bahsedebilirim size. Son okuduğum kitaptan özellikle. Instagram'da bahsetmiştim gerçi. Ya da şöyle yapabiliriz. iki bin yirmi dört bitmeden kitap vlogu tarzı bir şey yapabiliriz. Kitap okumaya gittiğimiz ya da işte içinde böyle birlikte kitap okumaya gittiğimiz, okuduğum kitaplardan bahsettiğim, kitap içerikli, yeni kitap seçmeler falan filan. Bunlarla ilgili her şey, yani genel bir kitap vlogu şeklinde bir video yapmak istiyorum. Güzel olabilir. Onu orada anlatayım o zaman. Öyle şimdi yine çok konuştum. Konuşmaya başlayınca asla susmuyorum. Ne yapacaksınız? Yapacak bir şey yok.
Hiçbir yer gözükmüyor.
Yapıyormuş. <laughs> Niye konuşmuyorum video açıp? <laughs> Allah'ım şöyle yapayım bir şeyler.
Yani şeyleri gösteriyordu. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Ya aşkım, sizleri gösteriyordu. Muazzam bir sizin içindeyiz şu anda.
Allah'ım yarabbim. Ama
Biz hava kötü sanıyorduk. Bizim cam <laughs> cam kirlenmiş ya.
kirlenmiş.
Bir anda netlik arttı yani. Okey. Şimdi hiç sorun yok. <laughs> Çözdük.
<laughs>
Bu arabaya bir telefon sabitleme şeyi almam lazım yatayda bir şekilde. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi. Saat şu anda on beş on dokuz. Biz Kırıkkale'den geri Ankara'ya yola çıktık. Geçen, yani dün geceyi arkadaşlarımızla geçirdik akşamı falan. Çok keyifli, çok güzel bir e, geceydi. Çok güzel bir gündü bizim için. Elimden geldiğince de böyle vloglamaya çalıştım ama dün de bahsettiğim gibi arkadaşlarımla eğlenirken çoğu zaman vlog çekmeyi unutuyorum, bir şeyler çekmeye. Ama yine de bayağı bir şey çektim. Eski vloglarıma nazaran kıyaslarsak genelde bir etkinliğe gittiğimde oralardan hiç görüntü olmazdı eskiden. Şu an var. <laughs> Geliştiğimin bir göstergesi. Aşkım kar mı atıyor sence? İki tane kedileri var. Buse ile Taylan'ın. Ee, Itır ve Gustav. İkisi de inanılmaz şansına münhasır ve inanılmaz tatlı kediler. Onlarla çok güzel vakit geçirdik. Oyunlar oynadık, yedik, içtik, sohbet ettik falan. Şimdi de yola çıktık. Geri dönüyoruz. Ee, yağmurlu bir gün ama yol çok güzel. Yani şu anlık. Böyle havaları çok seviyorum gerçekten. Böyle bugüne dair bir açılış yapmak istedim. Eve giderken dedik ki yeni bitki aldık. Geçen gün de ben iki tane yeni bitki almıştım. Onların saksısı yoktu. Ikea'da yol üstüydü. Onlara saksı aldık. Mini bir Ikea date yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Kamera yamuk mu onu anlamaya <laughs> çalışıyorum. Dün ne kadar enerjiksem bugün de o kadar hayatımda hiçbir şey yapmak istemiyorum dönemindeyim. Bugün bayağı yapılacak bir şey var. Okul ısrarla bitmiyor. Gerçekten bunaldım artık arkadaşlar. Gerçekten iliklerime kadar hissediyorum o tatile ihtiyacımın ne kadar fazla olduğunu. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yani evden çok bunaldım. Hani insanın evinden bunalması yani çok hoş bir şey değil ama hani bu akademik hayat yoğunluğu beni evimden bile <laughs> soğutma seviyesine getirdi yani. Gerçekten çok sıkıldım artık. Kendime böyle bir kupa aldım. Devasa. Kocaman bir kupa. Bunu da şimdi kendime kahve yapacağım. Bir de Şöyle bir şeyim var. Kahvenin yanında da bunu yiyip işimize bakacağız. Öyle ya da böyle bu okulu bitireceğiz, değil mi? Bu okulu öyle ya da böyle bitireceğiz arkadaşlar. <laughs> Ağlaya ağlaya da olsa bu okulu bitireceğiz. Üzerimde şu an hani Önder de şey diyor yani dördüncü sınıfta böyle oluyor. Yani artık hani bitsin artık hani dayanamıyorum diyor. Öyle oluyor, çok normal. Bunu yaşayan sadece ben değilim. Bunu fark edip bunu içselleştirip <laughs> iç huzurumu olabildiğince korumaya çalışacağım. Şimdi kahve yapacağım. Bu arada bana cat mom olmak ne kadar yakışırdı değil mi? Mesela şurada şöyle bir kedi olduğunu düşünseniz. Miniş bir şey böyle. Cat mom olmak bana çok yakışırdı. Çalışmalarım devam ediyor. <laughs> Önder'i ikna etme çalışmalarım. Cat mom olsam çok güzel olurdu. Aha. Dedim ki tam cat mom olsam çok güzel olurdu. Pencerenin simsiyah bir kedi yürümeye başladı. Şu sıralar etrafıma çok fazla kedili şey çıkıyor. Normalde yani eskiden hani ben kedili şeyleri bu kadar çok sevmezdim. Ama kedi, kedili yastık, <laughs> kedili bardak bilmem ne, hayatımın cat mom olmaya hazırsın artık dönemindeyim galiba. Dün Ikea'dan saksı almıştık. Size o saksıları yerleştirdiğim çiçeklerimi göstereceğim. Son iki haftada evimizdeki bitki sayısı arttı. Çok hoşuma gitti. Çok güzel, çok tatlı bitkiler aldım. Onlara saksı aldım. Ee, hepsini almamışım. <laughs> Onu fark ettim. Olsun, onu da başka bir sefer alırım. Bir de tencere aldık dün. Ee, bir tenceremizi maalesef kaybettik. <laughs> Yaktık. O yüzden bir de tencere aldık. Şimdi kahve yapacağım.
Daha iyi.
Grup arkadaşlarımla birlikte proje sunumumuz için sunum hazırlamaya çalıştık geçtiğimiz iki saat boyunca. <laughs> Onunla uğraştık. Şimdi bitti. Ee, kendi kısmımı hazırlamaya başlayacağım. Öyle bilgisayarımızı alacağız. Bakalım neler yapacağız. Kapanış yapmak için e, video açtım. Ankara'ya dönüşle birlikte sorumluluklarımızı da şöyle bir fark edip üzerimize çöken o dönem sonu ağırlığıyla birlikte birazcık can sıkıcı bir pazar günü geçirdim. Çok bir şey çekemedim sanırım. Çünkü bir kısmında kameranın şarjı yetmiyor. Diğer kısmında grup arkadaşlarımla toplantı yaptık. Sonrasında işte evde yapmam gereken birkaç iş vardı. Onları hallettim falan derken gün bitti zaten. Bugün pazartesi günü okuldan geldim. Kendime bir yemek hazırladım. Önder yine mesaide. Az sonra onu almaya gideceğim. Yemeğimi yedim ve bu kapanışı yapıyorum. Böyle kısa kısa günler içeren, daha doğrusu birkaç günlük videoları çekip birleştirmek hem benim için daha kolay hem daha keyifli hale getirdi açıkçası bu YouTube'a geri dönüş sürecini. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Artık dönemin sonuna yaklaşmakla birlikte bu yoğunluğun içinde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum açıkçası. Umarım iki bin yirmi beşte daha istikrarlı, daha düzenli olurum. En azından YouTube anlamında. Burada kitlemi büyütmeme yardımcı olur bu, umuyorum ki. O şekilde dostlar, buralara kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. O zamana kadar görüşürüz. Sınavları olanlara başarılar dilerim. Bol sabır ve kolaylıklar da diliyorum aynı zamanda. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Bay bay.